Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlerle beraber dördüncü sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Hadi başlayalım. Ee, bu videoda yazılımızda çıkabilecek sorulardan çözüyorum. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin. Diyor ki birinci soruda aşağıda verilen sayıların okunuşlarını yazınız. Ne yapmışız? Mesela burada her birine iki puan vermişiz. Böylelikle on puan elde edecekmişiz. Şimdi bunun okunuşlarını yazarken bölük bölük düşünmeniz gerekir. Mesela yedi nerede? Binler bölüğünde. O halde ne yapman lazım burada? yedi bin yazman lazım. yedi bin. Tamam, şuraya sayı yazdıktan sonra bölüğün ismini yazıyorsun. Daha sonra buradaki sayıyı okuyacaksın. Ne o? üç yüz elli altı. üç yüz elli altı diyorsun. Tamam, buradaki birler bölüğü, onunla ilgili herhangi bir şey yazmıyorsun. Mesela diyelim ki şöyle bölük bölük ayırdım. Birler bölü, binler bölü. O zaman önce binler bölüğündeki sayı ne? on dört. on dört deyip bölük adını yazıyorsun. on dört bin. Sonra buradaki sayı ne? üç yüz yetmiş beş. Yani buraya üç yüz yetmiş beş yazıyorsun. Tamam mı? Buraya bakıyorsun, mesela şöyle ayırdın. Buradaki sayı ne? beş yüz otuz sekiz. Ne, hangi bölükte? Binler bölüğünde. O yüzden beş yüz otuz sekiz yazdıktan sonra bölük adını yazıyorsun. Daha sonra buradaki sayı yazıyorsun. Ne o? yüz kırk iki değil mi? yüz kırk iki diyorsun. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Bunu da ayırdın. Binler bölümünde sadece altı olduğu için buna altı bin diyorsun. Sonra on yedi var diğer yerde, onu söylüyorsun. Burada yine bölükle ayırıp burada otuz yedi bin yazalım. otuz yedi bin dedin. Bakın otuz yedi yazdıktan sonra bölük adını yazdın. Sonra beş yüz altmış beş diyorsun. beş yüz altmış, altmış beş dedin. Tamam mı? Şimdi ikinci soruda ise ne yapıyoruz? Aşağıda sayıları rakamla yazınız. Aşağıdaki sayıları rakamla yazınız demiş. Mesela öğretmeniniz böyle bir soru sordu diyelim. Her biri ikişer puandan yine bir on puanlık sorumuz olduk. Mesela burada da bakın bin diyor. üç bin yüz elli, yani binler bölüğünde sadece üç var demek ki. Diğer yerde de ne var? yüz elli var. üç bin yüz elli sayısını böyle yazdım. Mesela buna bakalım. dört yüz yetmiş bin, yani binler bölüğünde ne var? dört yüz yetmiş var. Tamam, bin dedik. Sonra iki yüz elli. iki yüz elli. Birler bölüğünde de iki yüz elli var. seksen altı bin, yani ne yapıyoruz? seksen altı yazıyoruz. Değil mi? bine kadar olan yeri yazdık. Sonra dört. dört olduğu için bunu şu şekilde yazmamız gerekir. Burada ise beş yüz bin. Yani ne yapacağız buraya? beş yüz yazacağız. bine kadarki kısmı yazdık. Şimdi burada ne diyor? beş. O zaman ne yapacağız? Şu şekilde oraya da beşi yazacağız. Burada ise dört yüz dört bin, yani dört yüz dört nedir bakın budur. Yazdık. dört yüz on dört. dört yüz on dördü de birler bölüğüne yazdıktan sonra işimiz bitmiş oluyor. Gelelim üçüncü sorumuza. Burada ise diyor ki bize aşağıdaki sayıları en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayın. Şimdi en yakın onluğa göre yuvarlarken onlar basamağına bakacaksın. Orada ne var? Şöyle yazalım bu sayıyı. Yanında ne var? sekiz var. sekiz beşten büyüktür. O yüzden onlar basamağını bir tane büyütür. dört yüz, dört bin dört yüz kırk yaparsın. Yani üçü bir tane büyüttün. Tabi birler basamağında ne yapıyorsun? Siliyorsun. En yakın yüzlük için, yani dört bin dört yüz otuz sekizde en yakın yüzlük için ne yaparsın? Yüzler basamağına bakarsın. Bunun bir sağ tarafındaki sayı beşten küçük. O halde ne olacaktır? Bu beşten küçükse bu dört olarak kalacak ve bu dört bin dört yüze ne yapacak? Şu şekilde yuvarlanacak, tamam mı? Şimdi mesela bunun onlar basamağı, yani yazalım sayıyı beş yüz elli yedi. Onlar basamağına bakıyorsun. Hemen onlar basamağın sağındaki sayı beşten büyükse onlar basamağını bir tane artırıp birler basamağını sıfırlıyorsun. beş yüz elli yedide yüzler basamağına baktın. Bir sağdaki sayı beş. O yüzden yüzler basamağını bir tane artırıp bunu altı yüz yapıyorsun. Gelelim buradaki soruya, yani altı bin yedi yüz seksen beş sayısına. Onlar basamağına baktın, bir sağdakine bakıyorsun. Bu beş. Yani beş olunca, beş ve beşten büyük olunca onlar basamağı bir tane büyüyor ve altı bin yedi yüz doksan oluyor. Eğer bu altı bin yedi yüz seksen beşi yüzler basamağına göre yuvarlayacaksan, yüzlüğe göre yuvarlayacaksan yüzler basamağına bak. Bir sağdaki sayıya bakıyorsun. Bu beşten büyük. O yüzden yediyi bir tane büyütüyorsun ve bunu altı bin sekiz yüz olarak yazıyorsun. Kalem rengimi değiştireyim ve karışmasın diye. Burada ne var? üç bin dört yüz on altı var. Burada hangi sayıya bakacağız? bire. birin yanındaki sayı beşten büyükse biri bir tane artırıp üç bin dört yüz yirmi yapacağız. üç bin dört yüz on altı sayısındaki yüzler basamağına bakarsak bunun bir yanındaki beşten küçük olduğu için bunu hiçbir şekilde değiştirmeden şu şekilde yapacağız örneğin. Sonra burada ne var mesela? dört yüz on beş var. Birler basamağının sağ tarafına bakıyorsunuz beş değil mi? beş ve beşten büyük olduğu zaman bu onlar basamağını ne yapıyorsun? Onlar basamağının sağ tarafına bakıyorsun. beş. beş ve beşten büyük olduğunda onlar basamağını bir tane artırıyorsun. En yakın yüzlüğe yuvarlarken de yüzler basamağına bakacaksın. Bunun bir sağ tarafı bir, beşten küçük. O zaman onu silip bunu dört yüze yuvarlamış oluyorsun. Aslında dört yüz on beş, dört yüze mi yakın, beş yüze mi yakın? İşte dört yüz on beş, dört yüz ona mı yakın, dört yüz yirmiye mi yakın şeklinde bakman gerekiyor. Mesela burada ne var? beş yüz kırk üç var. Onlar basamağına bakıp bir sağ tarafa gideceksin. beşten küçük. O yüzden onu ne yapıyorsun? Siliyorsun. Orayı siliyorsun. dört aynen kalıyor. Eğer burası şu şekildeyse yüzler basamağına bakıyorsun sağ tarafına. Bu da beşten küçük. O yüzden onları olduğu gibi ne yapıyorsun? Siliyorsun. Tamam mı? Şimdi başka ne var? Şu sondakilere de bakalım. Burada beş yüz doksan dokuz var. Şimdi bunun onlar basamağına bakıyorsun. Burada dikkat etmeniz gerekiyor bence. Eğer böyle bir soru sorarsa. Onlar basamağın sağındaki sayı beşten büyük. Değil mi? Onlar basamağı bir tane artacak. Yani dokuzlu ne olacak? on olacak. Yani onda ne olacak? Onlar basamağındaki onda bir yüz olacağı için bunu sağ, sol tarafa verecek ve bunun yuvarlanmış hali altı yüz olacak. Anlaştık mı? Şimdi beş yüz doksan dokuzun yüzler basamağına bakıyorsun. Sağ tarafa baktım, beşten büyük. Yüzler basamağını bir yuvarlıyorsun. Bu da altı yüz çıktı. Mesela dokuz yüz doksan dokuzu inceleyelim. Onlar basamağının sağ tarafı beşten büyük olduğu için bu bir tane büyüyecek. Bu bir tane büyürse on olur. O yüzden elde olur. Buraya bir tane veririm. Bu da on olur. O da elde olur. Yani bunun yuvarlanmış hali bin olmuş olur. Yani dokuz yüze mi yakın, bine mi yakın diye düşüneceğiz zaten bunu. Burada ise dokuz yüz doksan dokuzda yüzler basamağına bakarsak burası beşten büyük. O zaman bunu bir tane artırıyoruz ve şöyle yapacağız. Tamam, yani daha doğrusu şöyle bakıyoruz. Pardon, bu dokuz yüz doksana mı yakın, bine mi yakın? Bu dokuz yüze mi yakın, bine mi yakın diye bakacağız bunlarda. Tamam, onlara dikkat edin. Son olarak bunu da yapalım. Burada onlar basamağına bakıp bir sağdakine bakarsam büyük. O yüzden bu üç bin dört yüz yirmi olur. Yani onlar basamağını bir tane büyüttüm. Bunda ise e, yüzler basamağın sağdaki beşten küçük olduğu için onu silme, sileceğiz. Yani bunu direkt üç bin dört yüz olarak yazacağız. Yani şu ikisine dikkat etmemiz gerekiyor bence. Dördüncü sorumuza baktığımızda ise ne diyor? Aşağıdaki sayıların basamak adlarını, sayı ve basamak değerlerini yazınız diyor. Şimdi yazalım. Şimdi basamak adı. Önce bunları bir dolduralım. Burası ne olacak? Birler basamağı. Burası onlar, değil mi? Onlar basamağı. Burası yüzler. Yüzler basamağı. Sonra binler geliyor. Sırada binler basamağı. Burası on binler basamağı ve burada da yüzler basamağı var. Yüzler basamağı var. Şimdi sayı değerleri sayının kendisidir. Yani birler basamağında yedi var.
Onlar basamağında dört, yüzler basamağında bir, binler basamağında dört, on binler basamağında sıfır ve beş bin, beş yüzler, yüz binler, özür dilerim yüzler yazmışız. Yüz binler olacak burası. Yüz binler basamağında da ne var? beş var değil mi? Şimdi basamak değeri ile sayı değeri, basamak değerini bulmak için sayı değeri ile basamak çarpılır. Yani mesela yedi ile biri çarpacağım ve ne diyeceğim? yedi diyeceğim. Bu bunun basamak değeri. Sonra dört ile onu çarptığım zaman ne oluyor bu? kırk oluyor. Değil mi? Bu bunun basamak değeri. Sonra bir ile neyi çarpacağım? yüzü çarpacağım. Yüzler basamağında olduğu için bu da ne olacak? Yine yüz olacak. Sonra e, bunu yaptık. dört ile bu hangi basamakta? Binler basamağında. bini çarpacağım. Ve burası da ne olacak? Bakın dört bin olacak. Şu şekilde. Sonra sıfır ile on bini çarpacağım. on binler basamağı ya bu. Ama sıfır ne yapıyor? Bunu sıfırladığı için bunun basamak değeri sıfır olmuş oluyor. beş ile de neyi çarpıyoruz bakın gençler? yüz bini çarpıyoruz. Bu da beş yüz bin oluyor. Bu da bunun basamak değeri oluyor. Tamam. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdaki sayıları sıralayalım demiş. Öncelikle basamağı, basamak sayısı büyük olan daha büyüktür. Yani altı basamaklı, beş basamaklı, altı basamaklı, dört basamaklı. Şimdi küçükten büyüğe ise hiç kıyaslamaya gerek yok. sekiz bin beş yüz elli dört basamaklı olduğu için en küçük. Daha sonra seksen bin beş yüz elli var. Değil mi? Sonra şu ikisini kıyaslayacağız. Bu ikisini. Bunu da yaparken şu şekilde gideceğiz. sekiz bin, sekiz bin. Burada sıfır var. Burada ne? beş var değil mi? Sıfırdan büyük. O yüzden sekiz yüz beş bin beş yüz elli daha küçük olacak. sekiz yüz elli bin beş yüzden diyeceğiz. Küçükten büyüğe bu şekilde sıralamış olduk. Şimdi ise büyükten küçüğe sıralayalım. Yine bu altı basamaklı, altı basamaklı ama beş basamaklı. Bu da beş basamaklı. O yüzden bunları önce yazacağız. Bunlar büyük. Burada ne var? iki var, iki var, iki var, bir var. Bu daha küçük. O zaman iki yüz yirmi beş bin iki yüz daha büyüktür iki yüz on iki bin beş yüzden. Bunlar da büyüktür. Şimdi yirmi iki bin, yirmi iki bin var. Burası yüz yirmi beş, burası üç yüz elli olduğu için bu daha büyük. Yani yirmi iki bin üç yüz elliyi buraya yazacağız. yirmi iki bin yüz yirmi beşi ise buraya yazacağız ve böylelikle büyükten küçüğe doğru sıralamış oluyoruz. Evet, burada ise aşağıdaki çözümlenmiş sayıları bulup yazınız diyor bize, yazalım. Bakın şimdi biz zaten altı basamaklarla ilerliyoruz değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi bunları yazalım. Ne yapıyoruz? Şimdi burada baktığımızda e, şurada nokta var. Şimdi burada baktığımızda birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Şimdi burada üç yüz bin varsa buraya ne gelir? üç. Sonra burada ne var?
Bakın elli bin var, on binler basamağında buraya beş gelir. Sonra burada bin sayısı var mı? Yok. O yüzden burası sıfır demek ki. dört yüz yani dört ile yüzü çarpmış. Bakın dört deriz. Sonra artı on beş dediğine göre şu şekilde yapabiliriz. Ya da çok basit, bunları alt alta toplu, yazıp toplayabilirsiniz. Tamam, mesela burada elli bin onlar basamağında, on binler basamağında beş var bakın. Gerisi sıfır değil mi? Gerisini sıfırlamış. Sonra burada dört bin var. dördü yazıyoruz. elli dört bin oldu. Sonra yedi yüz var. yedi yüz. Sonra on için bir var. Sonra üç var. Yani hep elli, elli bin, dört bin, elli dört bin yapar. yedi yüz elli dört bin yedi yüz. Sonra on üç diye yazıyoruz. Tamam mı? Şimdi burada yine yüz bin, sekiz yüz bin olduğu için yüz binler basamağına sekizde. Sonra on binler basamağı yok. yedi binler basamağına yediyi yazıyorsun. Sonra iki yüz olduğu için yüzler basamağına ikiyi, onlar basamağına yediyi ve bir de biri yaz-, yazmış oluyorsun. Burada ise beş bin var. Hemen beşi yazdım. üç yüz yazacaksın ya, şuraya yetmişi, şuraya da ne yazıyorsun? sekiz, yani beş bin üç yüz yetmiş sekiz şeklinde bir sayı elde ediyorsun. Tamam mıdır arkadaşım? Hadi buna bakalım. Şimdi böyle bir sayı örüntüsü verilmiş. Boşlukları doldurup örüntünün kuralını yazalım. Bu yedi puanmış. Hadi. Şimdi ne oldu? Bu on arttı. He, sonra üç düştü. on arttı. üç düştü. Yani on arttı, üç çıktı. on arttı, üç çıktı. O zaman on artacak. Yani burası otuz bir olacak. Sonra üç çıkacak. Burası da yirmi sekiz olacak. Yani bir on artıyor. bir, on artıp artıp sonra ne oluyor? Bakın sonra üç azalıyor. Bu şekilde azalıyor. Yazabilirsiniz kuralı. Gelelim sekizinci soruya. Bir, burada bir problem var. Diyor ki bu problem bize. Bir çiftçi meyve tarlasından dört bin beş yüz yirmi beş kilogram elma, bin yüz altmış kilogram armut, üç bin yüz on beş kilogram üzüm alıyor. Buna göre bu çiftçi toplam kaç kilogram üzüm al, ürün almıştır diyor bize. Bak şimdi. dört bin beş yüz yirmi beş, sonra bin yüz altmış, sonra üç bin yüz on beş. Bunları alt alta toplayabilirsin. Hadi toplayalım. beş, beş daha on yapar. onun sıfırı elde var. bir. Şimdi burada iki, altı daha sekiz, bir daha dokuz, bir daha yine on yapar. Yine elde var. bir, beş, altı, yedi. Bir de burada sekiz. Şurası da dört, bir daha beş, üç daha ne oldu? sekiz. Yani sekiz bin sekiz yüz kilogram ürün toplamış bu çiftçi.
Evet çocuklar, dokuzuncu sorudayız. Aşağıdaki noktalı yere sayıları yazınız demiş. Bak şimdi ne diyor? Birler bölü, bak birler bölü. Şimdi şöyle binler, şurada da bin, birler var. Birler bölüğünde beş yüz bir varmış. Binler bölüğünde on iki varmış. Yani bu sayı ne olmuş oluyor? on iki bin beş yüz bir olmuş oluyor. Doğru mu? Bu ise bin, değil mi? Binler bölüğünde iki varmış. Birler bölüğünde otuz beş. O zaman bunu sıfır otuz beş diye yazıyoruz. Sağa dayalı yazmak demek aslında bu. Tamam mı? Şimdi binler bölü yine bin diyor bak. yüz beş var. Birler bölüğünde de dört olduğu için sıfır sıfır dört şeklinde yazıyorsun. Yani yüz beş bin dört sayısını elde etmiş oluyorsun. onuncu soru ise diyor ki aşağıdaki işlemleri en yakın onla yuvarlayarak tahmin ediniz. Tahminlerinizi gerçek sonuçlarla karşılaştırıp oradaki farkı bulunuz. Yani yüksek oranda kesinlikle gelecek bu soru. En yakın neye? Onla. Önce yuvarlayalım mı? Onla yuvarlayacaksak bakın onlar basamağına bakıyorsun. Yanındaki sayı beş. O yüzden onlar basamağını bir tane büyütmen gerekiyor. Buna bakıyorsun, yanındaki sayı üç. O zaman onlar basamağına hiç dokunmayıp birler basamağını sıfırlıyorsun. Bu ikisini toplayacağız. Hadi toplayalım. Burası sekiz. on üçün üçü elde var bir. dokuz olur. bir de elde on. Bunu böyle bulduk. Bunu bin otuz sekiz bulduk. Bunu ise burası sıfır. on dördün dördü elde var bir. Burada bunu da ne bulmuş olduk? bin kırk bulmuş olduk. Yani bin kırktan bin otuz sekizi bin şöyle otuz sekizi çıkaracakmışız. O da cevap ne oluyor? iki oluyor. Tamam. Buradaki soruya bakalım. Burada ise onlar basamağına bakıyorsun. altı. Bu büyük olduğu için bunu sekiz yüz seksen yapıyorsun. Burada da büyük. O zaman bunu da üç yüz elli yapıyorsun. Şimdi burada çıkarma işlemi varmış yalnız. Çıkaralım. Burası sıfır. Burası üç oldu. Burası da beş oldu. beş yüz otuz. Burada ise altıdan yedi çıkmaz. Elde aldım. on altıdan yedi çıkaracağım. Burada altı kaldı. Burada dokuz olur. altıdan dört çıkardım. iki. Değil mi? Buradan da bunu da beş bulmuş oldum. Aradaki fark da beş yüz otuzdan beş yüz yirmi dokuzu çıkarıyorum ya. O da bir yaptı. Evet, burada da iki tane problemimiz var çocuklar. Hadi çözelim. Toprak bir mağazaya gider. Önce bin dört yüz on altı lira, sonra bir iki bin yüz yetmiş dört lira harcar. Toprağın beş bin lirası vardır. Buna göre ne kadarı kalır? Kaç lirası kalır diyor. Öncelikle bin dört yüz on altıyı yazdım. Sonra iki bin yüz yetmiş dört yazdım. Bunlar harcadığı paralar, bir toplayalım mı? Hadi.
altı, dört daha on. onun sıfırı elde var. bir. yedi, bir daha sekiz. Bir de elde dokuz. dörde bir eklersem beş. ikiye bir eklersem üç. Demek ki bu kadar harcadı Toprak. beş bin lirası varsa beş bin liradan harcadığı kısmı çıkarırsak geriye ise ne kadarı kaldığını bulabiliriz. Sıfırlar gitti. Yani sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Şimdi sıfırdan dokuz çıkmaz. Burada yok. Buradan alacağım. Bunda dört kalıyor. Burada ise ondu. Bir tanesini buraya atarsak burası dokuz, burası on oldu. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan beş çıktı dört. dörtten üç çıktı bir. Yani bin dört yüz on lirası kalmış diyeceğiz. Gelelim diğer sorumuza. Bir çiftçi tarlasından ilk yıl iki bin üç yüz kırk iki kilogram, ikinci yıl ise bin dört yüz elli altı kilogram buğday toplamıştır. Üçüncü yıl ise bu iki yıl topladığı buğdayların toplamı kadar buğday toplamıştır. Bu çiftçi toplam ne kadar toplamıştır diyor bize. Şimdi birinci yıl yazalım şöyle. Birinci yıl ne kadar toplamıştı? iki bin üç yüz kırk iki kilogram. İkinci yıl ne kadar toplamıştı? bin dört yüz elli altı kilogram. Üçüncü yıl ise bunların toplamı kadar toplamış. Bunu bir toplayalım. Burası sekiz, burası dokuz, üç, dört daha yedi, iki, bir daha üç. Yani üçüncü yıl üç bin yedi yüz doksan sekiz kilogram ürün toplamış, buğday toplamış. Şimdi o zaman bana diyor ki bu üç yıl. Şimdi üçüncü yıl bu kadar. İlk, ilk iki yılın toplamı da buydu. O zaman yani ben üç bin yedi yüz doksan sekizi iki defa şu şekilde ne yapacağım? Toplayacağım. Bu ilk birinci yıl ve ikinci yıl topladığı toplam ürün. Bu da üçüncü yıl topladı. sekiz, sekiz daha on altı elde var bir. dokuz, dokuz daha on sekiz, bir de elde on dokuzun dokuzu elde var bir. yedi, yedi daha on dört, bir de elde on beşin beşi yine elde var bir. altı, bir daha yedi. Toplamda yedi bin beş yüz doksan altı kilogram buğday toplamış. İnşallah sorularda, sınavda bu soruların aynısı çıkar ve siz de yaparsınız. Hepinize başarılar, güzel sonuçlarınızı bekliyorum.